İpsi herkese selam ver aşkım. Ya sivilcemle basacağım, bekle. Hadi sivilce, hadi oğlum. Oh, oh. Bu turu da aldık lan imsi. Göstermiyorum, söyleyeceğim sana. Bak. Lan. Yes be! Kafası şimdi geldi imsi. 50.000 beğeni gelirse UMP çeli çekeceğim abi. <clears throat> Abi gömlecik tamam. O tipimiz ehme idare eder, yolda gider. Mikrofon.
Ses kontrol, ses kontrol. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam, bu da güzel. Kamera. Hop bir saniye abi. Beni güzel görüyor mu? Hop hop 1 2 1 2 güzel. Sivilcemiz. Yemin ediyorum var ya, tam 7. seviye buz diyarı gibi. Şu nedir ya? Böyle bir sivilcem var arkadaş ya. Böyle bir sivilcem var. Böyle bir şey mi olabilir ya? Her neyse, yeni gelen kutucuğumuz. Bakalım Pinokyocuğumuz. Tamam, bu da tamam abi. Okey okey. Ha saç mı kaldı? Bir saniye. Hemen saçı da halledelim.
Tell me, what can I do?
Hop. Miko Miko Miko. Ne şey imsi mi eksik? Tamam. Ha, Uğur gitme imsi mi? Evet evet, imsi eksik, imsi eksik. Tamam bir saniye. İmsi. Bak gelecek gelecek şimdi. İmsi gel. Gel gel atla kucağa, atla kucağa, atla kucağa, kutu açacak, atla atla atla. Yes bebeğim. Gel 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 gel. Tamam, imsicik de kucağımızda, şans getirecekse o zaman artık başlıyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım abi. Oyuncumuza MVP sandıcığı geldi be. Hani şu bize yalan söyledikçe burnu uzayan Pinokyocuk var ya, onun kutusu geldi. Geliştirebilir bir UMPC var ki UMP'yi fazlasıyla kullanıyoruz biliyorsunuz. İlk atlamı yeri genellikle UMP bulduğumuzda çok güzel. Bu kostüm mantığı çok iyi. Yani Pinokyo abi ya, Pinokyo. Çantacığı çok tatlı. Tavacık da böyle bir şirincik, böyle tam bir Pinokyo. Gerçek bir Pinokyo abi. Birazcık bunun burnu uzun, biraz da öyle ayağı uzun diyelim. Hadi ayağı uzun abi. Her neyse. Bu da yanımda İmsi bu arada. İmsi, herkese selam ver aşkım. Uğur getirmesi için karşımızda İmsi var abi. İmsi aşkım, şu mikrofonda insanlara bir şeycikler söylesen yemin ederim paraya para demeyecek. Bak gökten paracıkları yağacak, kemikcikleri yağacak. Bak benim için para yağacak, senin için kemik yağacak. Bak aynı anda yağıyor. Bak bir şeyler. Ne yaparsınız be kardeşciğim de. Hay guys pro falan de. Tamam hadi aşkım de bir şey. De bir şey oğlum. De bir şey. Lan oğlum desene bir şey ya. Ya bir şey de ya. Aşkım bir şey de ya. Bir kelime söyle. Ya oğlum milleti köpekler neler neler yap, sen ne yapan ya? Ya bilirim hayvan diliyle konuşur. Ben de hayvanım, anlarım ama izleyiciler anlamaz. Dediğim gibi bunları açacak ve hepsini çıkartıp özellikle de motoru çıkartmak istiyorum. Motorcuk da gayet tatlı ki benim motor hastalığımı bilenler vardır. Her neyse PUBG Mobile bana 5000 UC'cik yolladı. Ben bunun 500'ünü yedim. Yayındayken geliş şurada kartı kurup milletle oynadıydık abi. İzleyicimizden oynadıydık. O yüzden abi 10.000 UC'de ben kendim alacağım. Max bir şekilde hepsini çıkartmaya çalışacağım sizlere. Ve bu arada hemen burayı izle. Burası çünkü sizi ilgilendiriyor. Toplamda 10 tane Royal Pass veriyorum bu videoya özel. 3 tanesini bu videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açıp yorumlara oyuncu numaralarını yazan arkadaşlara bırakacağım. 3 tanesinin açıklama ve sabitlediğim yorumdaki Perdigital benim linkimden kaydolan arkadaşlar vereceğim abi.
4 tanesini de alışveriş yapan arkadaşlar vereceğim. 3 TL, 5 TL, 10 TL fark etmiyor. Onların arasından da 4 kişi Royal Pass çekip vereceğim. Böyle bir şey yapayım dedim ki bildiğiniz üzere her ay zaten alışveriş yapanlar arasında, işte kayıt olan kullanıcılar arasında abi bilgisayar çekilişi yapıyoruz, tablet çekilişi yapıyoruz, binlerce Royal Pass çekilişi yapıyoruz. O yüzden bunları takipte kalmayı unutmayın. Instagram hesapçımda hepsini açıklayacağım abi. Gördüğünüz gibi abi her UC alışımızda bir bonus kalıyor. Bu bonusu diğer alışverişlerimizde kullanabiliyoruz abi. Mesela ben bunu alıyorum, 14 TL'de site bana geri bakiye veriyor ki biz bunu kullanabilelim diye. Zaten yükleme şeyi çok basit, çok rahat bir şekilde app'ini nasıl aktif ederim? Tak tak şuradan hemen Midas Bey'e giriyor abi ve tekrardan söylüyorum, bir sürü yatırma şekli var. Telefoncunuzdan yatırabilirsiniz, faturacınızdan yatırabilirsiniz, kredi kartından, ebesinden, nikahından, EFT'den, İçcep'ten, her şeyden yatırabiliyorsunuz. Gayet hızlı bir şekilde oluyor abi. Bak UC anında geldi fark ettiyseniz, hiç dakika ilerleme yok. Bak sabah saat 4'e 13 geçiyor yani, anladın? Bu kadar hızlı oluyor abi bu işlem. Hemen ekranı kapatalım. UC'miz geldi mi? Geldi. Hop, Trink cepte. Artık açabilirik abi. İmsi kendine gel. İmsi aşkım kendine gel. Bu arada Instagram'da sonuçlara çıkacağım unutmayın. Oradan beni takipte kalın abi. Şimdi İmsiciğim, ilk onluyu sen aç. Önden kızlar first day diye. Çünkü sen kızsın. Hadi kızım. Hadi kızım. Ver lan onda. İlk onda bize versene lan İmsi. Ha ne dersin? İmsi dur, gel buraya. Gel buraya. Hayır göreceksin. Sürpriz müpriz yok. Ben videoda izlerim değil. İki tane silah geliştirmesi aldın. Oğlum neye niyet neye kısmet ha. Bak bu kıyafetçiyi de çıkar aşkım. Oh, oh. Ben abi 10 tanesi benden. Şu ya sivilcemle basacağım, bekle. Hadi sivilce. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sivilce seni bu videodan sonra bitireceğim. Allah beni yaksın. Sivilce senin kafanı uçurdum. Bak senin kafanı uçurdum sivilce. Görüyorsun beni. İmsiciğim aşkım sıra sende. Bir 10 defa da sen daha. Tamam bu sefer sol patinden basmak ister. Okey aşkım. Just do it. Sen bugün ne yaptın? Benim verdiğim mama yerine balcık mı yedin? Ha? Hem tavayı çıkarttın hem çantacıyı çıkarttın senin maymuncuk. Ha? Aşkım hepsini sen çıkartıyorsun. Yok bende bugün iş yok. Burnun ama hemen hemen hemen. O hop. Hadi. Hadi oğlum. Gene kıyafet. Aşkım bize bu kıyafet var ama. Aşkım bize bu kıyafet var. İmsi ağzımı yalama benim. Videoda öpüşemeyik. Bas oğlum gene sağ paticiğimden. Verdim oğlum bize. Verdim oğlum. İmsi yürü git şuradan. İmsi beni deli etme. İmsi beni deli etme. Bu konu sen maşallah dediğimiz 3 gün gitmiyor ya. Yemin ediyorum. Açıyorum abi onu ben. Ben onunla açıyorum. Ver babaya, ver babaya, ver babaya, ver baba. Silah geliştirme çıktığında da çok seviniyorum bu arada. Ve bu kutuda bayağı silah geliştirme çıktı. Farkında mısınız? Bu bizim işimize çok yarıyor ha. 10 tane de ben açıyorum. Bir 10 tane daha açayım hepsi. Babaya izin ver. Olmadı. Bir 10 tane daha lütfen. İmsi bu iş sende ya. İmsi bu iş sende aşkım. Bu iş sende. Evet evet. Yaparsın bunu. Yaparsın. Just do it. Müziği de biliyor Alihan abim. Tamam tamam müziği de biliyor. Senin en sevdiğin o. Hav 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 hav.
İmsi seni vallahi bilin pataklarım ama ha. Bak. Tamam sağ patin. Hadi. Hadi oğlum Pinokyo'cuğu versin bize. Hay imsi yapacağın işe bak baba nasıl çıkartıyor şimdi UMP'yi. UMP'yi bak nasıl çıkartıyorum. Bak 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 bak. Ananı çıkarttım. Yani şeyi çıkarttım imsi. Tamam imsi bir daha ben de diyorum. İlk başlangıç bende imsi. Pinokyo setini çıkarttım imsi. Pinokyo setini çıkarttım imsi. Çıkarttım kızım. Ben bir onu daha deniyorum imsi. Kafası da lazım bir de. Kafası olmazsa olmaz imsi. Ben kafasız yapamam. Her şeyin kafası önemli. Bir onu daha açtım imsi ben. Son onluyu sana bırakın. Motor çıktı lan. Motoru da aldık lan imsi. İmsi motoru da aldık. Bir tane de saçma sapan şapka da aldık. Şunu da aldık. Bunu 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 da aldık. İmsi iki tane kaldı. İmsi ben açıyorum oğlum. Bir onlu daha açıyorum imsi ben. Hadi. Hadi. İmsi çıkmadı. Baş çıktı. Sen kutuyu aç aşkım. Bak çıkart UMP'yi bir ay maman benden ya. Bak bir ay. Sen de benimle beraber bundan sonra ekmek arası ekmek yiyeceksin. Hadi oğlum millet UMP istiyor. UMP istiyor. Ver bana kendini. Ver bana kendini. Ulan. Yes be. Yes be aşkım. UMP'yi çıkardım oğlum. Oğlum UMP'yi çıkardım. Lan UMP'yi çıkardım UMP'yi. Ver bana kıyafeti. Kafası nerede? Kafası daha gelmedi. Püf. Lan oğlum dur dur. Devam devam devam. Durmak yok. Her şeyi çıkarttık abi. Her şeyi. Ama bak ekstra UMP çıkartsak çok daha iyi olur. Hadi. Hadi. Bir daha basıyorum imsi ben. İmsi bir daha basıyorum kendine. Bir tane silah. Lan sevindim ha. Bir daha bastım. Lan oğlum sevindi ya benim. Bunlar var bende ya. Sülalecek giyeriz tamam. Bana ne bakan? Bana bakma öyle. Anlayacaklar aşkım. Anlayacaklar. Ben de seni seviyorum. Bir eğri diş. Şu dişe bakar mısın ya? <laughs> Versin buradan bana silah ya. Ya da geliştirme versin. Hay spreyine sokayım ya. Ne yapacağım hayvan? Gangsta mıyım ben anası? Duvarları mı gidip spreyleyeyim ya? Abi şu kafası lazım bize imsi. Hadi imsi. Göstermiyorum, söyleyeceğim sana. İmsi. İmsi kafası geldi. Kafası şimdi geldi imsi. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Kafasını çıkartma vakti geldi. Hadi. Bir UMP daha geldi ya. O da şeye döndü. Abi 2 UMP. Hayır kafası gelsin. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir tane daha silah güçlendirme geldi. Bir daha. Kafasının da çok bir önemi yokmuş gibi geliyor ama asıl Pinokyo adamın Pinokyo'su orada ya. Gerçekten Pinokyo adam Pinokyo'su orada. Bir saniye. Abi benim burada 180 markem var. 14'te böyle var değil mi? Şunu alabiliyorum. 2013 UC'yi de alayım abi hemen. Oğlum anında alıyorum. Bonus bakiyemi kullanayım. Bak hemen 175'ten bana düşsün 161 TL'ye. Mis abi mis. İmsi geri canlandık aşkım. Geri canlandık. Hadi İmsi bu işi yapabiliriz. Gelsin oğlum kafası. Gelsin oğlum kafası.
Başı geldi ama. Açalım abi. Bir UMP daha ver. Şu ikisini de ver. Boya verme artık bana. Yes. Güzel. Alihan be. Hadi oğlum. Bak bu kafasını çıkartmam için kafasını almama yardımcı ol. Beraber seninle beraber kafasını çıkartalım ve millet kafasını aldığımızı görsün. Olur mu? Hadi bir yükle oradan. Sen yap bir 3-5 hokkabazlık yapıp büyüklersin bana hadi. Hadi oradan sen bana bir... Sen nasıl bir kralsın ya? Gerçekten hilesin be kardeş. Bak senin kapı... Yes aşkım. Yes be aşkım. Yes bebeğim. Hadi sen artık uyuma yerine geç. Abi kafasını da çıkarttığımıza göre el birliğiyle gayet gayet güzel bir kutu açılımı oldu. Bunu da burada saklayacağım. Geliştirme geliştirme için kullanabilirim. Hadi buradan bir tane daha UMP ya da boya verme bana. Yes be. Yes be. Ulan kaç tane çıkarttım UMP ya. Gir abi atölyeye. Gir abi, dur kafasını takmam lazım önce bir. <laughs> Çok şirin olmadı mı? Çok tatlış olmadı mı abi? Silahlara girelim buradan. UMP'cimiz burada. Bak abi şuradan bassam mı acaba ya? Silah süslemesi 8/5 3 tane kalıyor. Ya neyse zaten bunun öldürme mesajıyla bizim en için en iyi olan öldürme efekti. Silah süslemesi falan bu ikisi bok. Yağma sandığı ehme ama bu iyi abi. Bu iyi. Buz diyarım falan var. Buz diyarını da fullleyebilirim aslında. Buz diyarım level kaçtı abi? Öldürme mesajını alabilirim. Vurma efektine gelip ya bunu da alabilirim ama istemiyorum abi. UMP çok kullanıyorum. Gerçekten UMP çok kullanıyorum. Öldürme efektiyle şunu istiyorum ben. Öldürme mesajını gerçekten iyidir yani. Seviye atlatıyoruz abi. Nice. Geliştirdik. Çok iyi. Bir de buna seviye atlatıyoruz. Gayet güzel. Bir de öldürme mesajını alıp bırakalım abi bu işi. Öldürme mesajını da aldık. Kostümcük de değişti. Bu arada üzerine birkaç tane daha böyle bir drift attılar. Çok güzel oldu. Nihai'yi de alsam mı diye düşünüyorum. Yani nihai olduğunda sadece şurada bir boncuk geliyor ve birazcık daha şekil oluyor bu arada. Alıyorum ya. Bunun hakkıydı çünkü. Alıyorum abi. Normalde biriktirmem lazım ama alıyorum. Bu kutuları ben açmaya devam edeceğim büyük ihtimalle. Çünkü gayet gayet güzel silah geliştirme şeycikleri çıkartıyor. Abi max level'e de getirttik. Çok tatlı bir şekilde LG'mizde duruyor. Bu arada abi UMP Challenge istiyorsanız bu videoya böyle bir tadından 50.000 beğeni gelirse UMP Challenge çekeceğim abi. Bu yeni silahcığımıza, bu kostümcüğümüze, bu Pinokyocu halimizden abi yeni UMP'mizde challenge yapacağım. Bilgi dahiliniz olsun. Tekrar dediğim gibi 3 tane bu videoya yorum atıp beğenip abone olanlara veriyorum. 3 tane abi Perital sitesini açıklama ve sabitledeki linkten tıklayıp kaydolan arkadaşlar veriyorum. 4 tane de Royal Pass'ı alışveriş benim linkim üzerinden kaydolup alışveriş yapan arkadaşlar arasında 4 şanslı kişiye veriyorum. Bilgi dahiliniz olsun. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan zaten hikayelerde falan paylaşıyorum. Gündelik hayatımı falan merak edenler de Instagram'ı kontrol edebilir. Umarım siz de bu kutuları açarken benim kadar şanslı olsunuz ve gerçekten en çok çok tatlı bir şekilde açtım bu kutuları. İmsi de size böyle bir bay bay etsin abi. Bay bay. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Love you guys. İsterseniz ekrandaki videoları da izleyebilirsiniz. Gayet gayet güzel videolar onlar. Onları da izlemeyi unutmayın eğer izlemediyseniz. Öptüm. Bay bay.